Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün ne yapacağız? Bugün aslında şu iki modeli karşılaştıracağız. Fikir nereden çıktı? Bu zaten biliyorsunuz bir süredir satışta 2026 R-Case ile gelmişti bu beyaz Civic, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da ben geçen Hunt'ta buldum. Matchbox bulmak biraz zor buralarda. Türkiye'de nasıl bilmiyorum. Ancak burada ben sadece Action'larda buluyorum. Dedim yani Civic, hatta bundan iki tane buldum. Civic bulmuşken alayım çünkü dediğim gibi çok rahatça bulabildiğimiz modeller değil. Hem iki farklı marka hem ikisi de Civic Type-R olunca neden olmasın dedim. Aslında bunun mavisi de var ama ne yalan söyleyeyim onu bulamadım. Onun için bu beyazıyla devam edeceğiz bugün. Şimdi hangi iki aracımız var? Öncelikle ilki 2018 Honda Civic Type-R. Biliyorsunuz bu FK8 kasa ve 320 beygir olması gerekiyor bunun. Bu da son kasa FL5 kasa kodlu 2024 Honda Civic Type-R. Bu da bildiğim kadarıyla 330 beygirlik güzel bir hot hatch'imiz. Çok da fazla hot hatch kalmadı biliyorsunuz. Yani Cupra var bir tane. Honda Civic var. Megane artık üretilmiyor. Golf GTI var. Golf R var. Yani A45 var. RS3 var. Onların haricinde yani Almanlar ve Japonlar hariç bildiğim kadarıyla hiç hot hatch'te kalmadı. Gerçekten çok üzücü yani. Otomobil dünyasının tadı kaçtı ya. Yani gerçekten tadı kaçtı. Hani ben de böyle şey düşünüyorum. Şimdi 20, 25, 30 yaş arası olsam mesela ya hangi arabanın hayalini kurarım? Şimdi düşünüyorum, inanın yok yani. Hani piyasada böyle saçma saçma SUV'ler, işte elektrikliler, garip garip araçlar türedi yani. Tesla hayali mi kuracağız abi biz? Yani hani bilmiyorum, belki seviyorsunuz ama ben sevmem. Asla da Tesla hayali kurmam mesela yani. Hatta herhangi bir elektriklinin de hayalini kurmam. Sadece belki Porsche Taycan, yani gerisi benim için biraz cacık. Bir de şeyi beğeniyorum. Hani şehir içinde tasarımı falan da güzel. Renault 5'i beğeniyorum mesela. Ama onun harici gerçekten beni heyecanlandıran bir elektrikli araç yok yani. İstiyorsa 2500 beygir olsun. Yok yani. Ben de çalışmıyor. Yani şu V12'nin sesi olmadığı sürece, hissi olmadığı sürece benim için dediğim gibi bir anlamı yok. Neyse, biraz fazla böyle konunun dışına çıktım. Hadi şu hot hatch'lerimizi açalım. 2018 Honda Civic Type-R.
Birincisi burada. Bunu da açalım. Matchbox'ımızı. Yalnız Matchbox'ın kutusu Hot Wheels'tan gerçekten daha zor açılıyor. Kutusu bile Hot Wheels'tan daha kaliteli. Şimdi bakalım. 2 adet Honda Civic'imiz. Biliyorsunuz bu eski, bu yeni. Şimdi ve bu Hot Wheels. Şimdi şuna şöyle yakından bakalım. Burada ne yazıyor? C, J, S yazıyor. Ancak C, J, S ne anlama geliyor bilmiyorum. JDM desem değil. Enteresan, bilemedim. Şimdi ön far detaylarımız var. Gördüğünüz gibi şurada bir Honda logomuz var. Type-R logomuz var. Şurada kaputta bir hava girişimiz var. Farlarımız var. Şurada bunlarda sis farı olması gerekiyor. Sis farını göstermişler. Şurada intercooler'larımız var. Bildiğim kadarıyla gerçek araçta bu kısım da siyah. Keşke orayı siyah yapsalarmış ama yapmamışlar. 5 kollu beyaz jantlarımız var. Fena değil. Hoşuma gitti bunlar. 2018 gördüğünüz gibi 2018 Honda Civic Type-R. Yine 2018 Mattel. Yanda aynalarımız var. İç mekanımız gördüğünüz gibi kırmızı. Soldan direksiyonlu. Arkada spoilerimiz var. Şurada biliyorsunuz farlarımız var. Ancak farları işlememişler. Hatta şurada bildiğim kadarıyla spoilerde de bunlarda bir şerit şeklinde ışık olması gerekiyor sanki. Şurada tamponda siyah parçalar var. Aslında bunlar görsel parçalar. Hani aerodinamiğiyle pek alakası olan şeyler değil. Hatta bayağı da eleştirildi ama onları mesela beyaz bırakmışlar. Şurada biliyorsunuz 3 adet egzozumuz var bunlarda, bu kasa Type R'larda. Şey gibi Ferrari F458 İtalya gibi öyle bir Racer tipli aracımız. Yani boya beyaz ancak böyle biraz sedefli beyaza da benziyor. Böyle tok bir beyazı var. Hoşuma gitti. Hafiften de sanki mat gibi ama çok da emin olamadım. Bir de bunlarda biliyorsunuz aerodinami için şurada parçalar var. Onları da yapmışlar vallahi, helal olsun. O biraz şaşırttı. Yani bu modelde ne eksik? Gerçekten şu arka detaylar bir tık eksik. Keşke arkada da detaylarımız biraz daha iyi olsaydı diyorum. Ancak ön falan fena değil sanki, değil mi? Aynen. Şu çamurluktaki şişkinlikler falan bayağı belli oluyor. Yani fena değil. Açınca daha çok hoşuma gitti. Normalde kartonetteyken o kadar da hoşuma giden bir model değildi açıkçası. Şimdi gelelim FL5 kasa kodlu güncel Civic Type R'ımıza. Yani ilk gördüğünüz zaman ne düşündünüz? Yani ben direkt söyleyeyim.
Bayağı bir fark var bence. Şimdi bakalım. Honda logomuz var. Burada bir Type-R yazımız yok. Şurada da mı bunda acaba? Bu arada şunu fark ettim. Ben bu kasadan hiç görmedim. Şundan bayağı gördüm ama bundan hiç görmedim. Şu eğer hava girişi ise çok garip bir hava girişi olmuş bu. Ne işe yarıyor bu hava girişi anlamadım. Ön far detaylarımız var. Logomuz var. Şurada bunlarda hava girişi var. Onu böyle siyah boyayla yapmışlar. Gördüğünüz gibi çift taraflı. Şurada intercooler'ımız var. O da güzel olmuş. Görüyorsunuz. Gayet şık gözüküyor. Çok kollu jantlarımız var. Siyah. O da hoşuma gitti. Rengi çok güzel. Bu mavi gerçekten güzel bir mavi. İçi de gördüğünüz gibi böyle koyu kırmızı bir renk var. Ancak bunun içi sanki diğerinden bir tık daha detaylı yapılmış gibi. Bu arada şöyle bir durum var. Bakalım. Biliyorsunuz A sütunu, B sütunu, C sütunu, D sütunu denir bunlara. Şu B sütununu falan yapmamışlar. Keşke şurada direkt cam yapacaklarına şuraya bir boya atsalarmış. Güzel olurmuş. Yani şuna baktım. Bunda da yok. Yani okey, hani çok da dert etmiyorum şu an için. Ama mesela şöyle bir Mercedes var. Gördüğünüz gibi bunda gayet B sütunu belirgin. Hop. Hatta mesela şu Alfa'da da öyle. Ancak bu Honda'da ne yazık ki yapmamışlar. Şunda da yapmamışlardı. Devam edelim. Dediğim gibi bunun rengi hoşuma gitti ama bu daha metalik bir mavi. Bu mesela biraz daha mat gibiydi sanki. Spoilerimiz var. Ha, şurada bakın şey de yapmışlar. Arka sileceği de yapmışlar. Güzel olmuş. Şurada buna ne deniyordu ya? Unuttum. BMW'lerde bir adı vardı bunun. Adı aklıma gelmedi ya. Şu parçanın adı böyle ilginç bir adı vardı. Neyse. Yani şu hani bir dönemler radyo girişi falan. Gerçi bunda da var aynen ama vallahi aklıma gelmedi. Aşağı yazarsanız sevinirim. Ben de unutmuştum. Öğrenmiş olurum tekrardan. Honda logomuz var. Plakalığımız var. Plakalığımızda Type-R yazıyor. Şurada yine Type-R yazıyor. Farlarımız gayet güzel işlenmiş vaziyette. Boya sanırım bunlar. Tabii boyadır. Difüzörümüz var. Gördüğünüz gibi şurada. Yine 3 adet egzoz çıkışımız var. Ama bunda yandakiler küçük, ortadaki büyük. Alt kısım Matchbox'ta kesinlikle çok daha iyi işlenmiş. Gördüğünüz gibi Hot Wheels'ta pek bir detay yok. Bakalım difüzör. Yani ben difüzörde de şeyi beğendim. Matchbox'ı beğendim. Spoiler'de de Matchbox'ı beğendim. Matchbox Kesinlikle bence çok daha iyi. Çok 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 daha iyi. Detay anlamında. Yalnız şöyle bir şey var. Hissettiniz mi bilmiyorum. Boyutlarına bakalım. Boyutlar benzer gibi. Ancak Hot Wheels versiyon çok daha geniş. Bence bu araçların kendileri arasında geniş olan araç budur. Ancak dikkat ederseniz Hot Wheels olan çok daha geniş gözüküyor. Neden öyle bilmiyorum. Belki yani modeli üretmek için ya da hani sonuçta birebir üretmiyorlar Hot Wheels. Bir tık genişletmiş olabilirler. Hani daha sportif görülsün, daha işte ben buradayım desin diye ama şu şöyle koysak hissedilir mi? Sanki hissediliyor değil mi? Yani şu kesinlikle bundan daha geniş gözüküyor. Daha sportif gözüküyor. Daha klasik gözüküyor. Bu daha sportif gözüküyor. Ancak kesinlikle bu versiyon detay anlamında bundan çok daha iyi. Başka değinmediğim bir konu var mı? Sanki başka değinmediğim bir konu. Ha, şu kapı kolları bunda da yine daha iyi gördüğünüz gibi. Bunda sadece öyle bir sanki çizgi atmışlar. Bunda bir tık daha detaylı. Depo kapağımız yani ikisinde de var ama yine bence bu bir tık daha iyi. Spoiler'i de gördüğünüz gibi. Yani bunun işçiliği de daha iyi. Görüyor musunuz? Yani şu işçilikler falan iyi değil. Ancak bu çok daha iyi. Bu arada bunlara zam geldi. Bazı yerlerde 1.79 oldu Hot Wheels'ler. Matchbox'lar bir ara 1.39, 1.30 civarıydı. Bunlar da 1.50 oldu. Bunlar da 1.79'a falan çıktı ama bazı yerlerde hala 1.50. Ancak yani özellikle fiyat performans olarak baktığımızda da Matchbox kesinlikle bence bu karşılaştırmanın kazananı oldu. Benim açımdan en azından. Siz neler düşünüyorsunuz? Aşağı yazın. Ben de merak ediyorum. Bir de Matchbox alıyor musunuz? Onu da merak ediyorum. Yani Türkiye'de de kolay bulunabiliyor mu? Almanya'da zor bulunuyor. Türkiye'de daha zor bulunuyordur diye düşünüyorum açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şuradan bir aboneliğinizi alırım. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hunt'a devam.